Uzun süredir mevsim normallerinin üzerinde olan sıcaklıklar düştü. Denizli Meteoroloji Müdürü Oğuz Ali Avcı, Denizli'de hava durumunun nasıl olacağını söyledi.
Türkiye'nin büyük bir bölümünde görülecek yağışlar Marmara'nın batısı, Kıyı Ege, Güneydoğu Anadolu'nun doğusu, Bingöl, Muş, Bitlis, Şırnak, Hakkari çevrelerinde kuvvetli olmak üzere genellikle yağmur ve sağanak, Batı Karadeniz'de Göller yöresinin yüksekleri, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'da karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak. Doğu bölgelerde buzlanma ve don olaylarının görüleceği tahmin ediliyor. Peki durum Denizli'de nasıl olacak? Denizli Meteoroloji İl Müdürü Oğuz Ali Avcı, Denizli'de önümüzdeki günlerde hava sıcaklığının nasıl olacağı konusunda bir açıklama yaptı. Denizli vatandaşları hafta sonuna kadar nasıl bir hava bekliyor? Pazara kadar havaların durumu nasıl olacak? İşte cevabı.
Gene sistem bizi etkileyecek. Yağışımızla beraber genel müdürlüğümüzün verdiği bir kuvvetli rüzgar uyarısı var. Bu kuvvetli rüzgardan dolayı özellikle çatı uçması ve bunun gibi benzeri olaylara karşı vatandaşlarımızın tedbirli olması lazım. Ayrıca tabii Lodos'tan estimesinden dolayı soba kullanan, doğalgaz kullanan vatandaşlarımızın soba gazı ve doğalgaz zehirlenmelerine karşı dikkatli davranmaları gerekmektedir. Analiz birimince hazırlanmış olduğu 7 günlük tahmine göre ülkemiz çarşamba günü sadece Doğu Anadolu'nun doğusu, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'in kıyı kesimleri haricinde yağışlı olduğu görülüyor. Ayrıca sistemin etkisiyle kuvvetli lodosun ülkemizin iç kesimlerine kadar devam edeceği gözüküyor. Çarşamba günden sonra yağışlı sistem doğu ve kuzeydoğuya doğru kayıyor. Perşembe günde ilimizde yağış beklemiyoruz. Aynı sistem Cuma günü daha doğumuza kayarak devam ediyor. Cuma günü de ilimiz için yağış beklemiyoruz. Parçalı bulutlu bir havamız var. Cumartesi günü Doğu Karadeniz'den itibaren ülkemizi terk ediyor. Şöyle diyeyim, bir düzeltme yapayım. Hava tahminlerimizi genel müdürlüğümüz yapıyor. Ondan dolayı biz sadece meteorolojik verileri buradan alıyoruz. Bu otomatik meteoroloji gözlem istasyonu diyoruz. Bunlar tamamen otomatik, bütün değerleri otomatik olarak alıyoruz. Manuel istasyonumuz. Şu anda bunu biz genellikle öğrencilere müze amaçlı gösteriyoruz. Bu kadar yani şey yaptığımız, bu alanımız bu. Ölçümü yaptığımız alan burası. Dışarıda gördüğünüz otomatik meteoroloji gözlem istasyonunun değerleri burada gözüküyor. Otomatik olarak aldığımız değerler sıcaklık, işba sıcaklığı, hava sıcaklığı, hava basıncı, buhar basıncı, rüzgar, bulut ve yağışı kendimiz manuel olarak giriyoruz. Her saat başı genel müdürlüğümüze Denizli'nin meteorolojik değerlerini kodlayarak gönderiyoruz. Tabii bu analiz birimimizin Briefingi.
Yozgat, Sinop çevreleri dışında.